Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz'ın mesajları var. Sosyal medya hesabı üzerinden, X üzerinden bir paylaşım yapıyor. Mevsimsel etkilerden arındırılmış verilere göre iki bin yirmi dört Şubat ayı işsizlik verisi yüzde sekiz nokta yedi oranıyla bir önceki aya ve O V P beklentilerimize göre iyi performans göstermiştir. Genç işsizliği bir önceki yılın aynı ayına göre üç nokta bir puanlık bir iyileşme kaydederek yüzde on beş nokta altıya düşmüştür. Kadınlarda işsizlik oranı ise yüzde on bir nokta üçlük seviyesiyle yaklaşık on yılın en düşük seviyesine inmiştir. Şubat ayında istihdamımız otuz iki nokta dört milyonu aşarken yüzde kırk dokuz nokta üçe ulaşan istihdam oranımız da tarihimizin en yüksek seviyelerinde seyretmeye devam etmektedir. Önümüzdeki dönemde ekonomik istikrarı devam ettiren politikaların yanı sıra özellikle genç ve kadınlar başta olmak üzere iş gücü potansiyelini harekete geçirecek istihdam dostu politikalar izlemeye ve programımızı kararlılıkla uygulamaya devam edeceğiz. Mesajı sosyal medya hesabı üzerinden Cevdet Yılmaz'ın paylaşımında ekranlara yansıyor efendim.